Merhaba arkadaşlar. Tahmin edemiyor musunuz ne oynadığımızı? Yazıyor zaten. Yazıyor, yazıyor zaten. Şimdi kendimi koyuyorum, hemen başlıyoruz. Evet. Bu sefer farklı bir kıyafetle geldim. Farklı bir kıyafet ama stil yine aynı yani. Bundan sonra böyle yani. Yaz bitene kadar böyle arkadaşlar. Yeni evde de çekeriz yeni ev. Yeni eve taşınıyoruz biz yaz tatili boyunca. Yaz tatilinde bol bol video atacağım arkadaşlar. Söz veremem ama. Neyse boş verin, zamanımızı yemeyelim. Nerede kalmıştık? Burası açılmamış hala. Buraya bakalım. Bu nasıl bölüm ya? Tamam. Oo, 10 küpümüz var. 30 az kalmış ve 2 küp 4 4. En son bölüm arkadaşlar tabii ki de. Orada takıldık ya. Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika hemen şaka. Babamı çağıracaktım da. Boş verin. Paramız kaç? 22 bin yine yetmiyor. Bir şeye yetmiyor arkadaşlar. 150 binden itibaren paramız bir şeylere yetmeye başlıyor. Hiçbir şey yetmiyor ya. Fakiriz. Oyunda diyorum bak oyun. Yanlış anlaşılma olmasın şimdi. Hadi yüklen sen de be. O yüklen dedim, yüklen. Ay. Oğlum uçalım hemen biz. Şöyle uçalım. Ne yapalım? Bunlar var mı? Bunlardan patlatacak mı? Aga osura osura ağlayacağım şimdi. Nasıl bölüm? Ya araba görevi olsun ya. Ben ne görev yapacağım ya? Ben ne görev yapacağım? Aga ben daha ne görev yapayım? Bu videonun konusu görev yapmak arkadaşlar ama görev yapacağım da görev yok yani. Bunlar olabilir mi görev birazcık? Yok. Bunlar? Ha. Bunlar olabilir. Görev. Belki. Belki görevdir ya. Evet görevdir. O görevi yapmıştık biz galiba. Ha ne görevi de o var daha ya. Minikit diyeceğim, minikit. İmkanı biraz yok yani. Minikit olmasın.
Lan. Hep ben oynuyorum, fark ettin mi? Dur ben babamı çağırayım. Şunu bir durdurmam gerekiyor ama. Ya! Kanalizasyona düştü. Bir yeri kontrol etmeden yürüdüğümü fark ettim. Kendi robotunu öldürüyor şu an. Kafası gitti bunun. Dur ben bir babamı çağırayım. Arkadaşlar getirmeyi başardım. Babamı getirmeyi başardım. Şimdi ona yaptıracağım çünkü
Selam arkadaşlar. Nasılsınız?
ben hiç oynamadığım için babam oynayacak.
Hmm, sen daha güzel oynuyorsun. Ben
Ben çok oynuyorum. Ben bu
uzun süredir oynamadığım için bir türlü oynuyorum.
ya hadi oyna işte. Ben bu bölümde kaldım.
Tamam. Aynı bölümün devamı.
Doktor Octopus'u öldürüyoruz.
Tamam.
Kanalizasyona düştüm ama görev yapacağız.
Tamam.
Gel otur, ben seni izleyeceğim buradan, gel.
Tamam, önemli değil, böyle de oynarım.
Yer değiştirek.
Teşekkür ederim.
Gel ben seni buradan izliyorum. Yatağım orada arkadaşlar. Yerleri değiştirdik. Ben buradan izliyorum onu. Bakalım ne yapıyor.
Oo, oo.
Ama yani küp falan bulmam gerekiyor baba ya. Çok zor. Diğer bölüme geçemedim bir yani. Küp falan bulacağız. Bir sürü küp var. Hayır yani onu öldüreceğim de küp kazanmam gerekiyor. Gel diğer oyuncu. Ne izliyor? Küp kazanacağım. Ha, o şemsiyelerden bu. Bunu yapmıştım ben galiba evde. Yapmıştık arkadaşlar, evet. Robotlar geliyor, onlar da dev. Çok fena elektrik çarpıyorlar. Ya işte onu yapmayacaksın. Uzun Vermiyor yani. Onun içinde şey var bu arada. Süper süper can var. Kalp var. Bir sonra kırarsın canı yüklerini falan. Oradan da vuruyor. <laughs> Kolları uzun ya, oradan da vuruyor. Robotlar oradan bir şey yapamıyor ya. O sana vuruyor. Her türlü vuruyor. Bu arada kanalizasyonlara falan da düşebiliyorum. Bayağı zor yani. Bu. Böyle biraz sessiz açmayayım bence. Biraz sessiz cihazlar yapmalıyım. Biliyorum.
Evet, gördüğünüz gibi kurtulamadım. Daha önce biz bunu hep daha güzel oynuyorduk ama neden böyle
Daha önce derken
Iron Man sayesindeymiş ya. Baksana gücümüz yok.
eskiden Iron Man vardı.
Evet.
Eskiden sürekli
Bu oyunda Iron Man'imiz vardı. Evet.
150 bin lirayı şak diye kastığımız için ondan 72 bin lira.
Evet.
Baba 150 bin lira kasabilir misin? 150 bin lira para bulabilir misin?
Evet.
150 bin lira bize çok gerekiyor. Iron Man'i alacağız. Iron Man çok gerekiyor. Valla o söndü.
Evet. Bir türlü baş edemedik bununla ya.
Ben konuşmayacaktım değil mi?
Evet.
Kapatayım.
Neden bu yok olmuyor artık adam?
Orada canı var. Sol üstte. Sol üst köşede canı var onun. Bak gördün mü? Uy. Uy. <laughs> Gök gürültüsü. Gök gürültüsü değil onun. Bir canı kaldı baba. Hadi bir tokat.
Hı, değil mi?
Doktor Octopus'un sağ üst köşede gözüküyor ya.
Ha.
Hadi ona bir vur, ölüyor.
Ha, evet unuttum.
Bak.
O beni öldürüyor.
Ölüyor ölüyor ölüyor. Bak öldü. Ama küp alabildin mi bilmiyorum.
Oo, vay be. Aldım aldım, bayağı bir kupa aldım.
Bayağı aldın mı?
Hı hı, evet.
Göreceğiz bakalım.
Gör gör.
Biraz da ben almıştım, karıştırmayalım onlarla.
Aynı küpleri mi aldık yoksa ya?
Give it up. Crime never pays.
Olabilir.
You'd be surprised.
Farklı hani
It covers medical and dental.
her bir kocaman sezon diyelim onlara.
Can't escape the long reach of justice.
Her sezonun içinde 3 tane bölüm var ya.
Hı,
Stop being so
evet.
2 bölümden daha küp kazanman gerekiyor.
grabby, Doc. I got it! I got it! I got it!
Onlar da yani geçebiliriz.
Anladım.
Sezonu geçebiliriz. Green Goblin sezonuna gelebiliriz yani.
Anladım.
Onlarla.
Yani bir önceki bölüm ondan sonra da bir önceki bölümde yapman gerekiyor.
Evet bakalım. Aa, 5 almış mıyım?
Oo, almışsın bir tane. 5 küp aldık aynen. Ben onu alamamıştım.
Tekrar mı alacağız?
Yok.
Hmm.
Sen tekrar almadın. Şu neymiş? Aa, süreli öldürecekmişiz.
Hmm.
Normal öldürebiliyoruz sanki. De süreli öldürek.
Hmm.
Bak süreli.
Evet, teşekkür ederim. Ben bir ara vereyim, sen devam et yine. İstersen ya da daha sonra devam edelim. Bugün Ada oyununa devam etsin biraz daha bence.
Yok ben küp bulamıyorum. Ben çok oynuyorum. Sen oyna biraz.
Hmm.
Hiç oynamadın mı?
Ha, oynadım oynadım, bence yeterli.
Yok hayır. Sen hiç oynamıyorsun.
Adacığım yeterli. Evet şimdi.
Bence bir bölüm daha oyna. Dur dur, oraya basma.
Hmm.
Bak şunlardan da bulman gerekiyor bak. Bak şu var ya. Bak şu ve şundan da bulman gerekiyor.
Hmm. Ama daha sonra ya. Evet.
Daha sonra mı yapacağım?
Hı, evet daha sonra.
Ben bulamıyorum.
Ben bir mola veriyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.
Ben bulamıyorum valla. Ha. Arkadaşlar gün demişken herkesin babalar günü kutlu olsun. <laughs> Sonlara doğru hatırlattım. Bakalım 150 bin kasmış mı babam? Hı? 150 bin kasmış mı? Oo. Bütün sezonların ve bütün bölümlerin toplam şeyi en altta yazıyor, 450 küpmüş arkadaşlar. <laughs> Biz o bütün küpleri buluruz ha. Kesin buluruz. Şu bölüme geçmek istiyorum ya. Bir hile var mı? 20 küp gerekiyormuş. 11 küp var. 30 küp. 200 küp. 230 küp. 260 küp. <laughs> En son bölümde 260 küp. 230 küp nasıl bulak ya? 20 küp daha bulamıyoruz. Kesin 450 küp buluruz. De hepsinin toplam 230 değil. Yani tek bir tanesi 230, diğeri 240, 260. Öyle ya. Biz yapamayız bence. Hadi bir tur daha. Ölürsek en başa dönmüyoruz. Ortadan devam edek.
Şarkısı nasıl iyi ya? Bu şeyden yapak. Şu sanki biraz daha kolaydı. Evet. Kaç liramız var? Kaç lira? Ya 81 bin kasmış ya babam. Bu ne oğlum? Kaç lira? 20 bin. <laughs> Mary Jane Watson'a çok gerek varmış. 20 bin harcayalım hemen. Allah Allah. Hiçbir şey yapamıyor ki. Hemen çok gerekli değil mi? Oha. Sandman alabiliyor muyuz? Bayağı iyiler var ha. Miles Morales. Huu. Spider-Man 2099 bile var. Bu da 150 bin. Bunu alırız ha 150 bin kasarsak. 150 bin bu da. Ya Mary Jane Watson'ı niye açtık biz bunu, onu anlamadım. Thor Klasik. Magnum Klasik. Reklam değildir. Abi Thor. Thor'un bu ne oğlum? 125 bin. Oğlum bu nasıl karakter ya? Soru işareti. Kesin o Galactus ha. Kesin. Oğlum bak. Avengers Pack. Alalım mı arkadaşlar? Spider-Man Pack. Spider-Man Pack alalım ha. Satın alınıyormuş. Babama aldırırım. <laughs> Lan Spider-Man Pack'e tıklamadım. Spider-Man Pack bayağı ucuzmuş yani. Bu videodan bu kadar olsun. <laughs> Ben yapmayacağım bir şey artık. Görev yapamadık arkadaşlar. Ama bir sonraki videoda görev yapacağız. Çok fazla görev yaparız yani. Dediğim gibi yani tatilde görev de yaparız. Yani bölümlere de yaparız. Sezonları falan geçeriz. Biz yaz tatilinde bol bol atacağım. Gerçekten bol bol video atacağım. Söz değil dediğim gibi. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Ve gidiyorum.